Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugünkü videomuz arkadaşlar offroad'un ikinci bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar şöyle biz size arabayı göstereyim. Bildiğiniz Tokyo arabası, kendim çizdim. Ondan sonra burada Mete kardeşimizin transiti, tabi bende yamuk gözüküyor ama olsun, yeniden çekerim. Şöyle kuralsız ticaret. Burada da e, Eyon kardeşimizin Tofaş'ı, emeklerine yaptığı Tofaş. Arkadaşlar ben Tofaş'ı getirmedim bu sefer, onu söyleyeyim. Ee, şimdi arkadaşlar ilk başta tabi önceki offroad'a baktığınızda yer aynı yere çıkıyoruz. Ondan sonra değişiklik yapacağız. Şimdi o zaman ben çıkıyorum kankalar. iki bin H P olduğu için arkadaşlar e, maalesef hız buklu olduğunda e, pek bir keyif kalmadığı için o yüzden iki bin H P'yi de kabul ettim. Çünkü ben de iki bin H P'yim. E, şuradan bir dördüncü vites arttıralım. İnşallah çıkar. Çıkıyor ama e, bayağı zorlanıyor. Ne oldu? Aynen. Ne, ne oldu? Telefon kastı, araba durdu. Tamam. Kankalar ben çıktığımda size otomatik olarak sizden yukarıdan göstereceğim. Çıkabilirsem tabi. Neden böyle oluyor? Oğlum benim araba koyuyor. Neden koyuyor? İlk defa kaydı. İlk defa kaydı ama beşinci vitese mi aktarsam ya? Yoksa benim hatamdan mı kaydı öyle? Hadi çıkabiliriz. Tamam, çok güzel. Ha, benim araba nedense çıkmadı ya. İlk defa böyle ha beşinci viteste biraz zorladı gibi. Hadi. Bu sırada kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız gittikçe bayağı büyüyor. yüz on yedi aboneyiz. Bunu bir yüz elli yapalım arkadaşlar. Ciddiyim. Kanalımız bayağı büyüdü. İlk e, yani ilk kanalımda, benim ilk kanalımı bilmeyenler söyleyeyim. Y T G S yazınca çıkıyor arkadaşlar. İlk kanalım üç abone. O sahibi kaybettim maalesef. Evet, yüz elli abone de sürpriz belki düşünüyoruz. Ama pek emin değilim. yüz elli abone olduğumuzu söyleyeceğim. Kankalar e, düşmezsem ben çıkmışımdır. Şu bayırda çıktık mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk başta buraya geleceğiz. Ondan sonra e, bayağı bu dağdan offroad yapacağız. Hepimizin arabası başka. Yani çeşit çeşit, birisi Tofaş, birisi Transit, birisi Tokyo arabası. Ne dersiniz var. Arkadaşlar D C yazıyorum ve kimse gelmiyor. Gören kişiler direkt çıkıyor. Bu sırada ben çıktım. Hızlı araç öyle diyor. Mete'den. Arkadaşlar önceki videoda da dediğim gibi I D bırakınca e, Mete kardeşimiz verecek ama siz I D bırakmıyorsunuz. Arabayı maalesef kaybediyorsunuz. Cidden verecek bu sırada.
Tamam kanka, ee, ikinci olarak Mete gelsin sırayla göre. Eo'dan da bir tane Pitbull geldi. Şöyle buraya çıkayım. Aynen gözüküyor. Bu sırada denedik arkadaşlar. Çıkıyor ama benimkisi biraz şurada takıldı. Sıkıntı çıkardı neyse. Tamam. Kanka e, çıktığında benim arabanın yanına yanaştır. Gel Eyo. Arkadaşlar D C yazıyorum o kadar ama kimse gelmiyor. Sadece Eyo ve Mete geliyor sağ olsun. Çıktınız mı? Tamam, çok güzel. Eyo biraz hızlı geldi. Tamam, Eyo da çıktı. Hayret, kolay çıktı. Tofaş iki bin üç olunca biraz şey oluyor. Arabanın yanına ışınlanalım. Tamam. Gel kanka sen de. Ne yaptın lan? Nereye gittin? Çıktı. Helal olsun. Kanka e, şimdi ilk kim gidecek? Bundan sonrasını yere ben mi gideyim yoksa biriniz gider misiniz? Çünkü ben ileride biraz karıştırabilirim o yüzden. Tamam. Mete'yi takip edelim. E, dördüncü viteste gidelim. E'nin arabası da. E, arkadaşlar <laughs> otomatik olduğu için sıkıntı oluyordu. Çünkü kendi vites attırmam gerekiyor iki bin H P olduğunda. E, böyle serilerin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yorum yapın arkadaşlar. Sizin yorumunuz çok önemli. Kanka sen bas bas, ben üçüncü gelirim. Ya da fark etmez ya. Hangimiz şey olursa. Buradan yavaş yavaş inmemiz lazım. Arkadaşlar bu sefer de kamber araba ama bende e, kamberi gözükmüyor. Bütün herkese büyük ihtimal kamber var da. Lan lan lan. Kanka e, seninkisi bilmiyorum artık neden çekmiyor. Benim Tofaş olsa direkt götü kalkardı. Şimdi buradan çıkabilir. Buradan beşinci viteste çıkabilir miyim? Ya da dördüncü viteste. Hadi zorla bebeğim. Eyo geçeceksen geç. Geçebilirsen geç. Sıkıntı yok. Benim araba yavaş yavaş geçiyor. Yavaş bu sırada arabayı kaldıramıyorum kamber olduğu için kambere bozulacak. Mete kanka bas bas sen arabana geç. Ben geldim. Eyo çıkabildin mi? Ya o kadar şey kolaylıkla çıktıysan buraya da çıkabilirsin herhalde yani mantıken. Gelmiş bile. Bas kanka. Ee, önce vitesi alalım.
Tamam. Burada biraz sıkıntı olabilir çünkü. Aa, burada benim araba durmuyor. <laughs> Durmuyor araba, bıraktı kendini şu an aşağı doğru. Ya istesem de durduramadım yani. <laughs> Mete de takla attı. Düzel lan düzel. No no, takla atmaman gerekiyordu ya. Heh. Heh Allah. <laughs> Oğlum gaza basmasaydım düzelecekti. Ya şu içinden geçme olayını kaldırsalar çok güzel olacak. Heh Allah, heh Allah. <laughs> Arabayı bir düzeltemiyoruz. Tamam. Kanka daha düzelmedi mi senin araç? Nasıl becerdin oğlum böyle yapma? Şu an beklesem. Devam. Evet arkadaşlar geldik. Ee, maalesef Mete'nin transit takla attı. Yeniden düzelttik geldik. Tabi buralar biraz uzun olabilir. No, arabam takıldı. Heh. Arada kasma olabilir arkadaşlar. Normaldir yani. Normalde benim şehirden şehre geçince kasma olur ama burada da oluyor nedense. Çok güzel. Durmuyor arabam. Arabam durmuyor. Bas kanka, eyvah, bas bas kanka. Geçebilirsin, sıkıntı yok. Çok güzel. Burada bir sıkıntı yaşamazsak yaşamayız. Tam buradan yukarı çıkacağız da çıkarken sıkıntı yaşamayız inşallah derken. Drift çekti. No no no, takılma takılma takılma. Ya oğlum şu korumalıkları gerçekten yapsaydılar ya, içinden geçme olmasaydı daha güzel olurdu. Evet arkadaşlar, bu sırada D C'de yazıyorum. Ondan sonra yorumun altına bilmem gelmedim ben neden çağırmadı demeyin. Ee, cidden kızarım yani. O kadar D C'de duyuru yapıyorum yani. Ama kimse gelmiyor. üç kişi maalesef. Tamam, buraya da geldik. Kanka buradan atlayacağız mı? Derken motor durdu. Burada bitirelim kanka ya. Yeter, bayağı oldu. Ee, diğer bölümlerde diğer yerlerini çıkarız yani, birazcık bırakalım yer. Ondan sonra bulamayabiliriz. Neyse. Evet, drift. Hadi bir birazcık da drift atalım. Benim her yerde drift atıyor zaten, sıkıntı yok. Ben şöyle şöyle alayım. Bir dakika, olmadı. Aynen böyle daha iyi drift çekiyorum ben.
Drift arabası olduğu için. No no no, <laughs> yanlış yerlere gittim ben. Tamam, geldim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son kere de arabaları göstereyim. D C gelenler arkadaşlar direkt kuralsız e, lakabını alabiliyor. Trans. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.